Hey arkadaşlar, ben Sweetman'e. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber kanal tanıtımı yapıyoruz ve kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Siz de kanal tanıtımında olmak istiyorsanız yorumlara beni de tanıt gibi şeyler yazabilirsiniz. Hemen ilk kanalımıza başlıyoruz. Kanal Dragon, hiç videosu yok. O zaman biz abone olalım, bildirimleri tüm olarak açtık. Evet, diğer kanalımız Ömer Doğan. Hemen abone olun ve bildirimleri tüm olarak açtım. Evet. Videosu var ve yüz kişi izlemiş. on üç abonede yüz kişi izletmişsin. Gerçekten güzel. Bravo. Ben on üç abonede yirmi kişiyi zar zor izletiyordum. Tamam. Şimdi diğer kanal YouTube Muallimi. Evet. Abone oldum ve bildirimleri tüm olarak açtım. Evet. Güzel videoları var. Böyle devam. Tamam. Hemen diğer kanalımıza geçiyorum. Animatör amca. Hemen abone oldum ve bildirimleri tüm olarak açtım. Tamam. Güzel. Güzel. Evet. Ama bir ayda kaç video çekmişsin? bir, iki, üç, dört, beş. beş video az. Ben beş videoyu iki veya üç günde zaten çekiyorum. Tamam. Hemen diğer kanala geçiyorum. Ve Turkish Mega Mega Sarisyon. Tam okuyamadım herhalde. Neyse. Abone oldum ve bildirimleri tüm olarak açtım. En son iki hafta önce çekmiş. Az çekiyor. Tamam. Hemen diğer kanalımıza geçiyoruz. Kafa karıştıran kanal. Evet. Abone oldum ve bildirimleri tüm olarak açtım. Tamam. Evet. Güzel. Yani on dokuz saatte iki video çekmişsin. Bravo. Böyle devam diyoruz. Tamam. Ama şunu da değiştir. Kötü olmuş bu yani. Onu banner yaparsın, tamam mı? Diğer kanalımız Can. Ee, pardon, Oyun Cenneti yapmış bu arada. İsmini Oyun Cenneti yapmış. Tam yeniledim ve ismini değiştirmiş. Evet. Hemen abone oldum ve bildirimleri tüm olarak açtım. İsmini değiştirdi şu anda. Gördünüz zaten. Tamam. Şöyle diğer kanalımız Furkan'ın Alemi. Evet, abone olmuşum. Bildirimleri de tüm olarak açtım. Görüyorsunuz. Güzel videoları var. Ama üç gün önce, yani aralıklar var bayağı. Gerçekten. Olsun. Şey olmaz. Güzel. Sen devam et böyle videolara. Tamam mı? Diğer kanalımız ve son kanal bu arada bu. Muhteşem Kankalar. Abone oldum ve bildirimleri tüm olarak açtım.
Evet, bir günde iki video çekmişsin ama ondan sonra çok gelmemiş olsun. Güzel, tamam. İzlenmelerim de aslında az değil abonene göre. Yani bazen fazla, bazen düşük, bazen de tam. Mesela bu video abonene göre yani birazcık düşük kalmış. Bu orta, bu orta ama bunlar yüksek abonene göre, tamam mı? Neyse arkadaşlar, bu bugün de bu kadar oldu kanal tanıtımından. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.